Evet efendim, bugün de e, güzel bir türkü açılışıyla başladık. Odam Kireç Tutmuyor diyeceğiz. Bugünkü öğreneceğimiz e, türkü, sevgili öğrencilerimiz, dostlarımız, e, arkadaşlarımız bu türkü olacak. Odam Kireç Tutmuyor. Çok güzel bir türkü. E, başlayalım artık. Evet efendim, e, Odam Kireç Tutmuyor dedik. Türkümüz beş sekizlik. beş tane sekizlik. Vuruş şeklimiz beş sekizi öğrenmiştik bileşik usullerden. bir, iki, bir, iki, üç. Yani beş tane sekizlik gelecek. bir dörtlük içinde iki sekizlik, iki, dört, beş. Bu sekizlik zaten. Bir ölçü içinde beş tane sekizliğin gelmesi lazım. Evet, türkünün nota bonasına başlayalım. Nota solfejini yapacağız zaten. beş sekizlik bir, iki, bir, iki, üç. Bunları yazmamın sebebi iki, üç, iki, üç gidiyor zaten vuruş şekli. Dediğimiz gibi bir, iki, bir, iki, üç. La, re, re, la, iki vuruş, re, re, sonra si, iki vuruş, do, do. Yani la, re, re, si, do, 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 re, do, si. Bugün tam solfejini yapıyorum. Notalarını tam seslendiriyorum. Bona olarak değil. La, re, re, si, do, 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 re, do, si. Yani do iki vuruş, re, do, si. Her bir vuruşa bir sekizlik eşit geliyor burada da. Sonra si, do, la, la. Neymiş? Si, do, la, la. Şimdi baştan oraya kadar geleceğim sevgili arkadaşlar. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, la, la. Sonra do, do. Dediğim gibi iki, üç, iki, üç şeklinde iki. Burası üç. Yani la iki vuruş. Do, do. üç vuruş oldu. La, do, do. Sonra tekrar la, si, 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 do, si, la. La, la, la. Hemen geçmemin sebebi artık bu notaları artık tanıyoruz, biliyoruz. Vuruş şeklinde bildiğimiz için la, do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Tekrar başa dönüyoruz burada sevgili arkadaşlar. Şuradaki re de bu re notamız. Onu da ikinci dönüşten sonra bunu ekleyeceğiz. Bunu okumuyoruz. Şimdi la. Şimdi ilk satırı okuyorum. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Tekrar buraya dönüyoruz. Bunu bir daha okuyoruz. Yani A bölümü iki kere okunmuş olacak sevgili arkadaşlar. E, bu tabii Topal'dan sonra artık bu biraz daha kolay türkümüz. Neden? Bir tane bir kolay bir türkü verelim dedik. Biraz iştahınız kabarsın. Sonra tekrar zor türkülerimize devam edeceğiz. Bilginiz olsun. A bölümü iki kere çalınan bölüm. Nokta zaten dönüşler. Noktamız var. İkinci bölümde söz bölümünün girişi, yani şan diyoruz biz buna. Şan bölümü söz demektir.
Aynı iki üç şeklinde, yani şu vuruş şekilleri. La iki vuruş, do, re üç vuruş oldu. Tekrar mi, mi, mi. Yani iki, üç, iki, üç. Hep iki, üç öyle gidiyoruz vuruş şekli. Bir daha yapıyorum. La, do, re, mi, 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 mi. Sonra fa, mi, re. Yani ne dedik? iki, üç, iki, üç sevgili arkadaşlar. Hep iki, üç, iki, üç, iki, üç gidiyoruz. Şimdi buraya kadar okuyorum. La, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 re oldu. Bir daha okuyup buraya kadar geleceğim. La, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 devam, mi, mi. Farkındaysanız hep dörtlük nota, dörtlük nota, sekizlik hep aynı kalıplar üzerinde çalışıyoruz. Şuradan alayım. Re, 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 mi, mi. Aynı şekilde do, re, re. Buraya kadar geleyim bir daha şuradan. La, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si. Re, mi, re, si. Sonra da birinci dolap çalınacak. Birinci dolap yani do, do, re, si döndü. La'ya gelecek. İkinci çalışta da re, mi, re, si'den sonra ikinci çalışta do, la, si, do. Bu da ikinci dolap. Birinci dolap neydi arkadaşlar? Do, do, re, si deyip başa dönüyorum. İkinci sözün başı. Ondan sonra çaldıktan sonra geldik okuduk re, mi, re. Buradan ikinci dolaba geçiyoruz. Do, la, si, do deyip en başa dönüyoruz. İşte buradaki re de ikinci dolaptan tekrar A bölümüne geçtiğimiz yere geldiğimizde re olarak okunuyor. Bu la okunmuyor, onun yerine re. Yani ikinci dolabın okunması do, la, si, do, re sevgili arkadaşlar.
Şimdi söz bölümünü, şan bölümünü yani okuyayım burayı. Buradan da bitirelim zaten. Burası iki dönüş çünkü. La, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, do, do, re, si. Tekrar la, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, iki, do, la, si, do, re. Tekrar re, re, bu re'den sonra re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Notalarımız bu kadar sevgili arkadaşlar. A bölümü iki, B bölümü iki, tekrar bu A bölümü sonda iki kere çalınacak. Bilginiz olsun. Türkünün gidi gidişatı bu. Saz bölümü, şan bölümü. Tekrar saz bölümü zaten söze kayıt olmuş oluyor. Burada zaten altına yazdım. Tahtayı bir sevdacığım net alalım bir. Onu böyle on saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bağlamadaki yerlerimiz La, Re, Re, Re'leri üstten vuralım. Çok Re'miz var türkünün içinde. La, Re, Re, Si. Evet, bir daha yapıyorum. La, Re, Re, Si. Hepsini üstten vurabiliriz. Ondan sonra do'ları böyle de yapabiliriz. Do, do, do. Boğarak da yapabiliriz. Şu da olabilir. Do, do, do. Üst alt üst zaten. Bu da olur. Bu da olur, o da olur. Fark etmez. Do, do, do. Yani La, Re, Re, Si, Do, Do, Do. Buraya kadar. La, Re, Re, Si, Do, Do, Do dedik. Sonra Re, do, si, re, do, si. Üst alt üst. Re, do, si. Baştan geliyorum buraya. La, re, re, si, do, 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 re, do, si. Sonra da si, do ekleyeceğiz. Si, do, üst alt. Yani la, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do. Sonra karar la, la, la. Üst alt üst. La, la, la. Bir daha yapıyorum baştan. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, la, la dedik. Sonra do, do. İster do, do'yu üst üst vurun, ister üst alt vurun. Fark etmez orada. Do, do. Üst alt yapalım şimdilik. Zaten notada da belirttim. Do, do, la. Bir de la'mız da üstten. Do, do, la. Şimdi baştan buraya kadar geleceğim. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la. Sonra da si, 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 üst alt üstüne. Si, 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 si. Baştan buraya kadar. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, si, si. Si'leri süsleyebilirsiniz tabii ki. Si, si. Sonra do, si, la, la. Üst, alt, üst, üst. Do, si, la, la. Do, si, la, la. Sonra da do, si, la, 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 si, do, re deyip başa dönüyoruz zaten. Do, si, la, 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 si, do, re. Döndüm başa. Do, si, la, la veyahut karar yapabilirsin. La, la, la. Bu la, si, do, re'yi ikinci dolapta da zaten şey yapacağız. Do, si, la, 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 la. Karar da yapabiliriz. La, si, do, re de yapabiliriz. Fark etmez. Şimdilik karar yapalım o zaman. Dönüşleri yaparız. Şimdi ilk bölümü çalıyorum ben. İlk A bölümünü iki kere çalacağımız yeri bir çalalım bakalım. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, La, si, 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 do, si, la, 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 la. Bu birinci bölüm. Birinci bölüm. Dönüşleri yaparız sonra zaten. La, la, la deyip iki kere A bölümü çalınacak yer burası. Bu türkünün ilk bölümü sevgili arkadaşlar. Saz bölümü yani. Bir daha çalıyorum, sonra B bölümüne geçeceğim. Evet, şimdi B bölümüne, A bölümünü yapıp B bölümüne geçeceğiz. Baştan bir daha yapıyorum. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Şimdi ikinci bölüme başlayalım. Burası birinci bölümde. A bölümü iki kere çaldığımız yer. La, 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 la demiştik en son. Do, re, söz kısmı. En son la'da kaldık sevgili arkadaşlar. Do, si, la, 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 la dedik. En son karar la yaptık. Söze geçiyoruz. Do, re, yani odam orası. Do, re, mi, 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 mi. Bakın buradaki mi'leri üstten kullanabiliriz hepsini. Do, re, üst, alt, mi, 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 mi. Bir tane mi alttan. Üst, alt, üst, üst, alt, üst. Yani odam kireç o kısım. Do, re, mi, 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 mi oldu. En son la'da kalmıştık. İkinci bölümün başı. La, do, re, mi, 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 mi. Sonra fa, mi, re, re. Üst, alt, üst, üst. Fa, mi, re, re. Ekliyorum. Sözün başından yine kafamız karışmasın. Çok la var çünkü girişte. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, re. Sonra da re, re, re. Yine üst, alt, üst. Re, re, re. Üst, alt, üst. Bir daha yapıyorum. Burayı da ekleyip do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 re. Şimdi burayı sözüyle bir söyleyeyim bakalım. Odam kireç tutmuyor. Oldu. Bir daha yapıp devam ediyorum. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 re dedik. Sonra iki tane mi üstten. Mi, mi, üst altta olur, üst üste fark etmez söz olduğu için. Mi, mi, do. Ondan sonra bir do ekliyoruz. Mi, mi, do. Bunu da eklersem la, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do. Sonra re, re, re ekledim. Re, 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 üst alt üst. Şimdi bunu da eklersek, yani söz olarak da söyleyeyim size. Hiç olmazsa şimdiden söylemelere başlayın artık yavaş yavaş türkünün. En son la'da kalmıştık. Söz girişi. Odam kireç tutmuyor, kumunu kar. Buraya kadar gelmiş olduk. Sonra sevgili arkadaşlar birinci dolap gelecek. Mi resi diyeceğiz. Ondan sonra birinci dolap ve ikinci dolabı yapacağız. Buraya kadar gel. Re, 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 şurada kaldık. Ondan sonra şurayla birinci dolap çalacağız, ikinci dolap çalacağız. Bilginiz olsun. Bir daha yapalım şimdi. Şimdi yapalım bakalım Sevdacığım, oraya gelelim. Bir daha yapıyorum sözden. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, re, re demiştik. Sonra mi, re, si, do, mi, re, si, do. Üst, alt, üst, üst. Mi, re, si, do. Bir, e, şimdi mi, re, si, do deyip sonra do, re, si, la deyince döndüm. Mi, re, si, do, do, re, si, la. Bu birinci dolap. Mi, re, si, do, do'da kaldık. Do, re, si, la oldu. Şimdi buraya kadar yapayım bakalım. Sözün başından birinci dolabın dönüşüne kadar. Söz bu itibari. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, do, do, re, si, la. Döndüm. B bölümünün başına birinci dolap dedik. Tekrar çalıyorum. Bu sefer ikinci dolabı çalacağım sevgili arkadaşlar. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, do deyip ikinci dolap bu sefer. La, si, do, re. Evet, ikinci dolapta la, si, do, re. Yani mi, re, si, do, la, si, do, re deyip en başa dönüyorum. Bu bölümde bitmiş oluyor. En baştan tekrar re, re diye başlayacağız. Şimdi birinci ve do, ikinci dolabı çalacağım şimdi. Ondan sonra en başa dönmüş olacağım.
Olmasa en baştan çalayım ben. En baştan çalıp birinci dolap, ikinci dolap bitirelim türküyü. Kolay türkümüz zaten. Bunu güzel çalışacaksınız. Ee, bu türkü daha keyifli olacak sizler için. Si'leri de süsleyebilirsiniz. Uzun notalarda si'ler, do'larda üçüncü parmakta süslüyoruz zaten. Süslemeleri biliyoruz. Süsleyerek çalarsak daha lezzetli olacak sevgili arkadaşlar. Mi'leri de birinci parmakla. Biri ikiyi süslüyor zaten. Zaten üç nokta var burada süslenecek. Uzun notalarda. En baştan çalıyorum şimdi. La, re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Tekrar re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Söz. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, do. Birinci dolap. Do, re, si, la. Döndüm. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, do. İkinci dolap. La, si, do, re. En başa. Re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Tekrar re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, la. Karar. La, la, la. Yani türkü sevgili arkadaşlar A bölümü iki, B bölümü iki, tekrar A bölümü iki olarak e, çaldık türküyü. Türkü bu şekilde devam edecektir. Siz de bu güzel türküyü çalışırsınız. Ondan sonra bir dahaki derste zaten şu aşağılara ineceğiz. Zaten şey yapmıştım. İki keklik bir kayada ötüyor. Onu yaparız büyük bir ihtimal. Çünkü bütün notaları aksediyor. Bir evvelki alıştırmada da zaten göstermiştim onu. Türkümüz bu şekilde. Süslemeli çalayım.
Do, si, la, la. Re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, la, do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Söz. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, do. Birinci dolap do, re, si, la, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 mi, re, si, do, la, si, do, re, en başa re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, la, la. Re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. Son bir olarak da sözlerini söyleyerek ben size kısa kısa çalayım. Sevda yorulmuşsundur herhalde biraz. Son bir e, Sevda öğrencimiz yine bugün çekiyor yine çekimlerimizi, teşekkür ederiz kendisine. Ben saz bölümünü çalıp sözlerine bir giriş söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar ona göre çalın. Türkümüz bu kadar. İyi çalışırsınız inşallah. Önce A bölümünü çalayım ben. Si, do, re, do, si, si, do, la, la, do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 re, re, si, do, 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 re, do, si, si, do, la, la, do, do, la, si, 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 do, si, la, la, la. Söz bölümünü. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Birinci dolap do, re, si, la. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. İkinci dolap la, si, do, re, başa. Sevdam baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevdam baştan gitmiyor, Sarılıp yatmayınca. Birinci kıta böylece bitmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Bundan sonrası da sizlere ait. Evet, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Videolarımız daha peş peşe gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.